Şimdi aklınıza dünyanın en ilerici ülkelerinden birini getirin. Mesela Danimarka. Peki size bu ülkenin hem de sosyal demokrat bir liderle Avrupa'nın en sert göçmenlik politikalarını uyguladığını söylesem? Kulağa tam bir paradoks gibi geliyor, değil mi? İşte bugün tam da bu ilginç çelişkinin kökenlerine iniyoruz. Gelin bu işin merkezindeki isme, Başbakan Mette Frederiksen'e kulak verelim. Söyledikleri, İskandinav ilericiliği hakkında bildiğimiz ya da bildiğimizi sandığımız her şeyi adeta alt üst ediyor. Bu sözler bizi kaçınılmaz olarak o büyük soruya getiriyor. Danimarka'nın o meşhur refah devletini kuran parti nasıl oldu da onu korumak için sınırlarını kapatma kararı aldı? Yani bu noktaya nasıl gelindi? Bu sorunun cevabını bulmak için işin en başına dönmemiz gerekiyor. Danimarka toplumunun o meşhur dokusunu, o birleştirici harcı neyin oluşturduğunu anlamamız lazım. Danimarka'yı anlamanın anahtarı sosyal uyum dediğimiz kavramda gizli. Ama bu öyle kitabi bir laf değil. Kökleri İkinci Dünya Savaşı gibi dev bir ulusal kriz anında zorla bizzat yaşanarak atılmış bir temelden bahsediyoruz. Bu inanılmaz dayanışmanın arkasında ne siyaset vardı ne de din. Sadece tek bir şey vardı. Kendi insanını koruma içgüdüsü. İşte bu olay sonradan Danimarka ulusal kimliğinin adeta D N A'sına işledi, temel taşlarından biri oldu. İşte bu topluluk ruhu, savaş sonrasında hepimizin bildiği o meşhur Danimarka Refah Devleti'nin temelini attı. Ama bakın, bu sistemin bir çıkış noktası vardı. Herkesin birbirine güvendiği, büyük ölçüde homojen bir toplum. Bütün yapı bu varsayım üzerine kurulmuştu. Peki bu yüksek güvene dayalı, tıkır tıkır işleyen modeldeki ilk çatırtılar ne zaman başladı? Gelin şimdi bin dokuz yüz altmışlara gidelim ve o döneme bakalım. Her şey başta geçici denilen misafir işçilerle başladı. Ama sonra Danimarka kapılarını savaştan, çatışmalardan kaçan mültecilere açınca ülkeye gelen göçün profili, doğası, her şeyi kökünden değişti. Yani homojen bir yapıya alışkın bir ülke için bu gerçekten çok hızlı bir demografik değişim demekti. Ama asıl kritik nokta şuydu. Bu değişim ülkenin her yerine eşit yayılmadı. Belirli şehirlerde, belirli mahallelerde yoğunlaştı. Ve bu da yepyeni sosyal dinamikleri beraberinde getirdi. İşte bu yoğunlaşma Danimarkalıların zamanla paralel toplumlar diye adlandıracağı bir olguyu ortaya çıkardı. Ve tam da bu bölgelerde refah devletini ayakta tutan o görünmez sosyal sözleşme, o ortak payda yavaş yavaş aşınmaya başladı. E hal böyle olunca bu sosyal gerilimlerin siyasete yansıması da kaçınılmazdı tabii. Ama ortaya çıkan siyasi deprem, inanın hiç kimsenin beklediği gibi olmadı.
iki bin bir seçimleri bir dönüm noktası oldu. Merkez sağ, göçmenlik konusunu siyasetin tam merkezine koydu ve seçimi kazandı. Düşünün, Sosyal Demokratlar tam seksen yıl sonra ilk defa iktidardan düşüyordu. Tartışmanın kuralları tamamen değişmişti ve ülkenin kurucu partisi kendini bir anda oyunun dışında buluverdi. Ve sonra masaya her şeyi değiştirecek o ekonomik argüman kondu. Maliye Bakanlığı'nın kendi rakamları, batılı olmayan göçmenliğin refah devletine net bir maliyet getirdiğini, yani kasadan para çıktığını gösteriyordu. İşte işin en can alıcı noktası da bu. iki bin on birde Sosyal Demokratlar iktidara geri döndüğünde ne oldu dersiniz? Bu sert politikaları değiştirmediler, tam tersine onları korudular, hatta bazılarını daha da güçlendirdiler. Yani yeni duruma karşı savaşmak yerine onu tamamen benimsediler. Argümanları da şuydu: refah devletini yaşatmak istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Bu köklü siyasi dönüşüm beraberinde göçü yönetmek için yepyeni ve bir o kadar da tartışmalı bir model getirdi. Yeni Danimarka modeli. Bu modelin belki de en somut ve en çok tartışılan adımı getto listesi oldu. Hükümet bu listeyle sosyal sorunlar ile göçmenlik arasında doğrudan bir bağ olduğunu artık resmi olarak ilan etmiş oluyordu. Yani ülkeye gelenlere yönelik bütün felsefe tepeden tırnağa değişti. Artık amaç gelenleri geleceğin Danimarka vatandaşı olarak entegre etmek değildi. Yeni amaç şuydu: onlara geçici bir koruma sağlamak ve bir gün geri dönecekleri gerçeğini hep akılda tutmak. Peki bu yeni doktrin nasıl hayata geçirildi? Üç tane çok net ve katı kural üzerine kuruldu. Birincisi, önce iş. İkincisi, vatandaşlık bir ayrıcalıktır. Ve üçüncüsü, aile birleşimine getirilen ciddi kısıtlamalar. Ve bu politikaların en uç noktası, nihai hedefi de çok net bir şekilde ortaya kondu. Sığınma başvurularını sıfıra, evet sıfıra indirmek. Hatta daha da ileri giderek tüm süreci Ruanda gibi üçüncü ülkelere devretmek. Peki, tüm bu radikal değişimin sonuçları ne oldu? Bu yeni model, Danimarka'nın geleceği için ne ifade ediyor? Gelin şimdi de bu çelişkili geleceğe bakalım. Sonuçlara bakarsak, politikaların kağıt üzerinde hedeflendiği gibi işlediğini görüyoruz. Sığınma başvurularının sayısı tarihi dip seviyelere indi. Rakamlar ortada. Siyasi açıdan ise çok ama çok ilginç bir sonuç ortaya çıktı. Normalde Avrupa'nın başka yerlerinde aşırı sağı güçlendiren bu göçmenlik meselesi, Danimarka'da tam tersi bir etki yaptı. Sosyal demokratlar, aşırı sağın en büyük kozunu elinden alarak onu etkisiz hale getirdi ve kendi iktidarlarını daha da sağlamlaştırdı.
Ama işte hikayenin o baştaki paradoksun son ve belki de en ilginç katmanına geldik. Danimarka bir yandan sığınmacılara kapıyı neredeyse tamamen kapatırken, diğer yandan ekonomisinin ihtiyaç duyduğu doktorlar, mühendisler, yani nitelikli işçiler için adeta kırmızı halı seriyor. İşte karşımızda böyle pragmatik ama bir o kadar da çelişkili bir Danimarka modeli var ve bu model sadece Danimarka için değil, bütün Batı dünyası için çok kışkırtıcı, çok temel bir soruyu ortaya atıyor. Refah devletini ona kimlerin katılabileceğini sıkı bir şekilde filtreleyerek korumak, acaba Avrupa'daki ilerici siyasetin geleceği bu olabilir mi?